Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün
Biliyorsunuz ki biz bir kere slime yapmıştık mor ve pembe ama ben çok güzel yapamamıştım. Şimdi biz bir kere daha slime yapmaya karar verdik ve bu sefer sarı ve turuncu aldık. Azra turuncuyu seçti, ben de sarıyı seçtim.
arkadaşlar şimdi ben açıyorum. Önce dökeceğiz.
Evet, hadi ilk önce dökmeye başlayalım.
Ama hepsini.
Durun, önce boraksı ayarlayalım bence.
Masada yapıyoruz. Tamam, önce boraksı ayarlayalım o zaman.
Ben açtım valla.
İlk önce boraksı açıyoruz böyle. Bakın.
Böyle tuz gibi.
Evet.
Evet, tuza benziyor birazcık.
Aa,
Şimdi buraya birazcık döküyorum. Anne sen dur dediğinde duracağım.
Tamam. Tam dur.
Tamam. Evet, şimdi bunun kenarı kaldırabiliriz. Şimdi bunu birazcık karıştıralım.
dökeyim mi?
Karıştır bakayım.
Yeterli mi?
Karıştır. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi döküyoruz değil mi?
Şimdi dursun.
Şimdi arkadaşlar Zümra Azra döküyor.
Şimdi arkadaşlar slime'ı dökebiliriz. Oo. Arkadaşlar rengi çok güzel.
Arkadaşlar benimki tamamen kocaman bir yuvarlak oldu.
Bayıldım. Evet, biraz daha.
Biraz. Ah. Anne benimki bitti mi?
Evet, bitti galiba.
Tamamdır. Tamam. Evet arkadaşlar bitti. Evet arkadaşlar böyle döktük. Şimdi boraksı döküyoruz.
Bak anne ver bana biraz koyayım.
Anne Azra acaba ben mi döksem?
Dur bakayım, Azra kendi döksün.
Anne sen dur dediğinde dur.
Tamam hadi.
Her tarafa dök, tamam mı?
Dikkatli al.
Sen de.
Dur ben alayım. Bu kadar yeter mi?
Dök.
Arkadaşlar öncekinde kötü yaptığım için ben şimdi Azra'nkini de kötü yapmak istemiyorum. O yüzden çok titriyor elim.
Tamam. Oraya da koy yeter.
Tamamdır.
Kendinkine de koy.
Anne ben şimdi biraz karıştırayım. Anne önce ben karıştıracağım. Anne elimi
Karıştırabilirsin Azra.
Arkadaşlar elim mahvoldu şimdi.
Dur biraz daha alayım, yeterli.
Bakayım.
Çok az döktüm ben.
Biraz daha dök. Dök.
Tamam. Azra'nınkine de dök.
O zaman gönlümdeki. Azra sen elini. Evet şimdi ben kollarımı sıvıyorum arkadaşlar.
Arkadaşlar benim olmaya başladı.
Evet. Benimki de. Benimki hemen olmaya başladı.
Benimki de.
Bakar mısın?
Yine mi elletebilir miyim?
Azra sen inşallah üstüne değdirmemişsindir.
Zümra seninki az gibi.
Ne az gibi.
Sarı az gibi. Bak burada bırakmışsın hep.
Getir.
Al dök. Ha.
Ben nasıl dökeyim yine? Evet arkadaşlar benim de biraz kalmış. Annem onları da döküyor. Alayım ben buraya. Benim boraksım az mı geldi?
Arkadaşlar.
Olmuyor çünkü.
Az geldi tabii.
Azra turuncuyla sarı karıştı. Ne yapıyorsun? Çek kendini.
Al Azra.
Ver bana da dök biraz.
Dökeceğim.
Anne bana da. Arkadaşlar benim olmaya başladı. Bakın. Oh.
Zümra sen ne yaptın?
Bilmiyorum ki benimki çok küçük bir şey oldu. Ama daha buradakileri de toplayacağım.
Oh.
Burada daha çok var.
Arkadaşlar benimki...
Azra sen bana karıştırıyorsun yalnız.
Anne güzel.
Onu düzeltin.
Neyi? Arkadaşlar benim neden bu kadar çok küçük oldu?
Evet seninki sanki küçük.
Anne ben
Şişesi küçük müydü seninkinin acaba?
Yo aynı.
Ha, aynen.
Anne ben karıştıracağım kaşıkla.
Oh.
Evet arkadaşlar şimdi biraz daha boraks döküp geliyoruz.
Evet arkadaşlar böyle toparladık. Benimki çok kötü oldu.
Zümra'nınki gene bozuk oldu arkadaşlar. Zümra çok üzgün. Biraz ağladı.
Arkadaşlar benimki yine oldu.
Azra'nınki gene çok güzel oldu. Göster.
Bakar mısınız? Yani böyle sıkınca
Ay çok kötü. Sana bir sürprizim var ama sen ağladın ama.
ne?
Sana bir tane daha almıştım. Arkadaşlar bozuk çıkar diye bir tane de fazla almıştık. Şimdi onu da deneyeceğiz.
Deneyelim.
Şöyle.
Arkadaşlar bence bu da bozuk olmaz.
Yani inşallah bu da bozuk olmaz.
Çünkü ağlıyor. Arkadaşlar çok akışkan.
Dur karışma. Elleme Azra.
Tamam, hepsini dök. Tamam mı? Ben hepsini döktüm diye.
Tamam oldu. Şimdi boraks koyacağım. Ver anne kaşığı.
Evet arkadaşlar bu bozuk oldu.
Arkadaşlar bakın orada da bizim yaptığımız şeyler var.
Bir de mavi deniyor.
Arkadaşlar benimki çok güzel şu an. Ellerim de hiç yapışmadı bakın.
Evet.
Çok kolay.
Anne bak bu kadar yeter mi?
Şimdilik yeter. Tamam.
Arkadaşlar bakın ben ne yaptım.
Köşelere.
Bakın.
Arkadaşlar bakın Azra'nınki çok güzel oldu ama.
Niye Lilan yaptım?
Bakın kıvamı çok güzel.
Arkadaşlar bakın. Kolye yaptım. Uzun bir kolye.
Kolye yaptık.
Uzun bir kolye.
<laughs>
Aa, ama yırtıldı.
Çok akışkan güzel oldu Azra'nınki. Zümra devam ediyor.
Zümra önce sürpriz oldu.
Zümra'ya sürpriz oldu. Ben dedik ki bir tanesi bozuk çıkarsa dedim. Onu yaparız. İyi ki de almışız. Şimdi elimizle girişiyoruz.
Evet.
Zümra önce şunları al, tamam. Bakın yaptığımız.
Ellerimiz.
Evet, o da Azra'nınkiydi.
Bu da boz olan sarı.
Bu da bozuk olan sarı. Bu Azra'nınkinin kutusu. Bu da şu an Zümra'nınkinin kutusu. Devam ediyoruz.
Çok güzel.
Bakalım inşallah. İnşallah bozuk olmaz Zümra'nınki. Bu sefer de bozuk olursa arkadaşlar biliyorsunuz diğer videoda da Zümra'nınki gene çok güzel olamadı.
Arkadaşlar.
Azıcık daha koy bakayım Boraks. Dur ben koyayım.
Tamam. Sen koy. Arkadaşlar oluyor. Çok güzel. Bakar mısınız?
Bak bu oluyor işte.
Olmaya başlıyor.
Bu sefer oluyor.
Bu sefer oluyor.
Arkadaşlar bu da sizin olsun diyecektim. Ama o zaman bu siz.
Zümra'nınki çok güzel oldu bence bu sefer. Azra bebeğini getirdi. Bebekle oyun oynuyor slime'la.
Bik bik bik.
Arkadaşlar bakın.
Ay Zümra çok güzel oldu.
Rengi de çok güzel.
Zümra bebeğim.
Bakayım. Ay çok güzel oldu.
Gördüm. Kıvam çok güzel oldu. Şimdi sırada ellerimi temizlemek var. Dur.
Çok güzel değil mi?
Bik.
Dur ben bir baloncuk yapmaya çalışacağım.
Arkadaşlar bakın bebeğimle yaptığım şeye bak. Ayak izi.
Bakalım baloncuk yapabilecek miyim?
Azra bebeğiyle ayak izi yapıyor bakın. Aha, çok güzel.
Ya.
Azra sen ne yapıyorsun bebeğinle?
Ayak izi yapacağım.
Yap bakalım. <laughs>
<laughs>
Ay çok güzel oluyor. Ne güzel ses çıkıyor Zümra. Bak bak. Bak. Ay.
Zümra'nınki çok güzel oldu. Bakayım Zümra.
Dur şunun içine biraz kaldı, onları da dökeceğim.
Azra bebeğine bakayım. Ay ne kadar tatlı bir bebek.
Bir saat uyuyor bu.
Hep uyuyor. <laughs> Azra'nın en sevdiği bebek.
Böyle yapacağım.
Ha.
Buralarda yap.
Bak sese bak. Yap bir daha.
Küçük sesler geliyor. Bebek ya bu.
Dur. Ne yapıyor? Oo, Zümra şölen yapıyor. Ay Zümra çok güzel oldu bunun kıvamı. Aa, ama Zümra iki sefer olmadı ama üçüncü de harika oldu ya ama.
Arkadaşlar.
Üçüncü de turnayı gözünden <laughs> vurdu Zümra. Azra'nınki de turuncu.
Arkada.
Azra masaya çıktı.
Ne yapayım? Yanmaya çalıştım yuvarlak.
Şimdi balon yapmaya başlayalım.
Zümra balon yapıyor arkadaşlar. Zümra hadi bakalım başarabilecek misin? Oo oldu.
Şimdi sesi dinleyelim.
Şu sarıyı bir daha size göstermek istiyorum. Ve oh böyle taş gibi oldu.
Gördüğünüz gibi param
Bozuk çıktı şansımıza. Ama bizim bir tane fazlamız vardı zaten.
Arkadaşlar bakın.
Aa.
yapacağım. Evet arkadaşlar, şimdi gül yapıyorum ben yapmaya.
Tamam hadi ya. Evet oldu bence.
Bence de.
Oo, Zümra ne güzel oldu.
Arkadaşlar.
Kocaman.
Oo. Evet arkadaşlar bakın slime şöleni. Oo, slime şöleni. Evet arkadaşlar bence başardık. Güzel oldu.
Arkadaşlar bakın.
<laughs> Bak kıvama bakın arkadaşlar. Çok güzel yaptık Zümra bu.
Anne bir elini. Evet.
Evet arkadaşlar böyle açıyoruz. Oo, çok güzel.
Yapma.
Çok güzel. Masaya koyun, masaya koyun.
Çok bağırmasaydın keşke.
Oo. Oo Zümra tekrar mı yapıyorsun?
Dur abi.
Aa, alkış.
Yani ama.
Azra ablaya alkış. Alkış Azra.
Çok.
Evet arkadaşlar, slime'larımızı yaptık. Başarıyla tamamladık. Böyleydi slime'larımız.
Zümra.
Bence çok güzel oldu. Siz de deneyin. Zaten öğrendiniz artık bizden. Bir videomuz daha var. Onu da izleyin. Nasıl yapıldığını öğrenirsiniz.
Bye bye.